Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, F C Mobile oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben F C Mobile'i silmiştim. yüz dokuz genlik bir hesabım vardı, silmiştim. Şimdi yeniden kasacağım. Yani yeniden şey yaptım, indirdim. Siz de bu sırada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ses çok geldi lan. Arkadaşlar ee, yavaş yavaş iki yüz yirmi beş aboneye gidiyoruz. iki yüz otuz aboneye de doğru yaklaşıyoruz. Sizden ricam kanala abone olmadan video izlemeyin. Ee, bir abone ya. Edit'i yapmamız bir milyon saat. Like ve abone atmak bir, bir saatse yani, anladınız mı? Öyle. Yani abone istemiyorum sizden. İçinden gelen, gönlünden gelen atsın. Like atsın, abone atsın. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu böyle seriler gelsin mi yani? Minecraft diyorum, çok özür dilerim. F C Mobile serisi gelsin mi ya böyle? Evet arkadaşlar, şimdi oyundayız. Bakın dokuz seviyeyim, yüz iki genim. Görüyor musunuz? yüz iki genim. Bugün oldum. Ben bu oyunu bugün indirdim. Bir sürü bakın. Oyun indirdiğim gibi beyler şu görevlerden bana bir sürü şeyler verdiler. Bir lige katıldım. Beckham günlüğünün çoğunu bitirdim. Bakın mesela şu bir sürü Beckham'ım var. Mesela bakın burada bir Beckham'ım var. iki, üç. Yani üç tane falan Beckham'ım var. Yedekler yani diğer kadro dışındakilerimiz böyle. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu oyunu yeni başlayanlar için tabii ki de. Size takım istiyor ya. O takım yerine El Nasır'ı ya da Real Madrid seçersiniz. Ama büyük, büyük bir ihtimalle El Nasır olacak. El Nasır'ı seçerseniz de Ronaldo veriyor. Çünkü takıma göre oyuncu veriyor. Bakın beyler ben şu anda bunu biriktireceğim ve gideceğim Maradona'yı alacağım. Arkadaşlar şimdi burada. Aa, bunu aldım mı? beş tane verecekmiş. Alın beyler. beş tane de iyidir. Vermeye de bilir yani, anladınız mı? Bakın beyler bak bu, bu logo harika. Bu ne ki? İlk on üç asist yap diyor. Yapılır ya. Arkadaşlar maç atacağız şimdi sizlerle. Arkadaşlar bakın şurada şöyle şeyler var. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Oyuna yeni başlayanlar için bakın. Bedava oyuncu verecek. Bedava oyuncu. Ee, nerede lan o? Şu muydu acaba? Pardon bu değil. Bedava bedava.
Şuydu herhalde. Heh. Bakın buradan sezon özetlerine giriyorsunuz. Bakın burada maç oynuyor oynuyor size bu oyuncuları veriyor. Ben maçı oynadım, bu oyuncuyu aldım. Maçı oynadım, bu oyuncuları aldım. Maçı oynadım, bu oyuncuyu aldım. Maçı oynadım, bu oyuncuyu aldım. Ve maçı oynadım, bu oyuncuyu aldım. Çok iyi. Yani bunlar biraz stoper yani. Yani güçlü değiller. Bu burada da çok... Ben aslında bakın kaleci mi alsam acaba ben? yüz genlik bir tane oyuncu. yüz bir genlik bir tane daha oyuncu. yüz iki genlik. Şimdi benim bir tane oyunun yüz iki genlik bir tane şey çıkartsam, yani çıkartır mıyım bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Ee, kimi çıkartabilirim? Beckham seni çıkartıp diğer Beckham'ı mı soksam? Of, olmuyor. Şey oluyor. Ee, yüz iki genlik başka hiç kimsem yok mu ya? Aga şunu ben derecesini yükseltebiliyorum. Ah. Beyler bakın şimdi ne yapacağım. Ben bunun derecesini yükseltirim de. Yani yükseltirim. Ya yerlerini karıştırıyorum. Neredeydi ya? Ha, David Beckham. Bunları yaptım ben çoğunu. Şimdi ee, koleksiyonlardan bunların çoğunu, aa bakın mesela bunda oyunu kısa oy, kısa kısa dedim yanlışlıkla. Oyunu kasa kasa size bir sürü Beckham veriyor, anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar geldim. Bir şeye baktım az önce. Bakın arkadaşlar bunun hepsini bitirince herhalde size yüz dörtlük Beckham veriyor. Ben şimdi birinci bölümü bitirmem gerek ama bitirmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ne? Aldım mı ben onu? Ne ara aldım ben onu? Bir saniye arkadaşlar. Ya şey arıyorum. Dudek. Hani şu yükseltilebilen Dudek var ya, onu arıyorum. Oğlum neredesin? Burada verilmez ama. Burada verilmez. Çok ayıp. Bak bana şurada ya da şurada ne? Ya da şurada veriyor. Ben gidip alamaz mıyım şu an Dudek'i?
Arkadaşlar kalecimi yükseltmek istiyorum. Kalecim yani yüz yedilik olması olsa acayip iyi olur. Şimdi bir daha girelim. Aynı yere, futbol merkezi. Bir devrin doğuşu. Stoper almayacağım ya. Kaleci almak istiyorum ben. Bakın şimdi. O! Doğruya Beckham'ı aldım. Açalım ve alalım. Evet. Arkadaşlar aldım kalecimizi. Evet. Bir animasyonunu izleyelim. İspanya diyor. K L diyor. Coma diyor ve evet yüz yedilik bir kalecimiz var daha. Yani Casillas sen çıkıyorsun. Kaleye yüz yedi giriyor ve yüz üç gen oldum beyler. İşte bu kadar. Çok iyiyiz. Her şeyimiz şu anda güçlendi. Bir günlük hesap yüz üç gen olamaz ya. O kadar güçlü bir hesabımız var ki şu anda. Arkadaşlar adım Hüseyin Alt Pro. Ee, gelip benimle beraber oynayabilirsiniz. Bakın gelin bana size diğer hesabımı göstereyim beyler. Ee, bakın. Siz de gidip bakabilirsiniz tabii ki de. Buraya basacaksınız. Hüseyin yazacaksınız. Aratacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Bir saniye profil. yüz dokuz genlik bir hesabım. Çok iyi değil miydi? Bu hesap gitti, anlamadım benden neden gittiğini. Sildim ya, sıkıldım da oyunu sildim. Benim hatam biliyorum. Ama ben tekrardan kasmaya başladım ve yüz üç genim. Allah'ın izniyle peygamberin kabriyle e, yüz dokuz olacağız. Bakın hala ben gidip bir tane de stoper mi alsam? Alabilsem bir tane de stoper alayım mı beyler? Ne diyorsunuz? Alsam mı? Bakayım. Bakın şu ya. Bak şu stoperi alayım mı? Ver şunu. E piş. Aga. Ee, ben yüz sekizlik alacağım. Tamam ben daha bunları harcamayacağım. Zaten şey aldım. Ee, bu birinci. Bakın arkadaşlar bunları nasıl veriyor ben hala anlamadım. Nasıl veriyor bilen var mı? Bu arada video izlemek olduğu için açmayacağım. Sezon özetleri diyor. Ben bunları aldım. Gelin size o zaman biraz maç atalım. Bir kere teke tek atalım. Bir kere de karşı atak atalım ve videomuzu bitirelim. Yarın eğer arkadaşlar bu videoya beş like gelirse yarın da F C Mobil <clears throat> F C Mobil videosu gelecek. Ee, yani part ikisi gelecek. Bakın dokuz levelim. Atağım yüz bir. Orta saham yüz iki. Defansım yüz üç müydü herhalde, öyle bir şey gördüm.
Ee, arkadaşlar sesim geliyor değil mi? Bunun sesini kısıyorum çünkü arkadaşlar bakın sunucu Arap konuşuyor bende.
Fenerbahçe face au Real Madrid.
Görüyor musunuz?
Quel plaisir de se retrouver pour une nouvelle rencontre.
Ondan dolayı arkadaşlar sesini kısıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar bu adam çok iyi oynuyor. Bakın şimdi uzaktan açacağım. Az farklı, az farklı. Yani az farklı değil. Değil. Arkadaşlar şu anda oynadıklarım üst yüzey oyuncular değil yani. Hepsi bakın Muhammed Salah da çok iyi arkadaşlar. Bakın şimdi plaseyi yapıştır. Son anda Mus oğlum adam voley çekti lan. Son anda Muslera diyorlardı yani. Aynı o oldu bizde de. Kaleci. Vur. Aga be. Mertens. Mertens yapıştırdın oğlum doksana. Tüh. Şimdi size bu oyunda bir hikaye anlatayım mı? Bakın şimdi. Ben maç atıyorum, tamam mı? Bir baktım profesyonellerle oynuyorum, tamam mı? Bir baktım ben adamlar çalmadım. Ortam açtım. Adam rövaşata çekti. Hani kalecimiz de usta yavaş rakibin kalecisi. Ee, ondan dolayı da evet gol attık. Ondan dolayı da kaleci bir kurtarmaz mı? Yani ilk, ilk rövaşata golünü o adam atıyordu. Sonra da aradan birkaç maç daha geçti. Ben sonla voley çektim. Bu sefer son voley çekemedim. Yani ilk volemizde son çekmiş olacaktı ama olmadı işte. Bakalım şu anda ilk volemizi kim çekecek? İlk, ikinci gol de geldi. Arkadaşlar ben de V S gelmek isteyenler gelsin. V S gelmek isteyenlerle ilgili ayrıyetten bir video daha çekip YouTube kanalıma atacağım. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yavaş yavaş ee, <clears throat> yüz otuz abone, ondan sonra üç yüz aboneye doğru yola çıkacağız. Biz mi faul kullanacağız? Yes! Arkadaşlar buradan gelirse Rahim. Haydi bismillah. Ya Allah! Kaleci son anda ya. Abi ben çok iyi atardım da pozisyon değildi burası. Dokunsam da oraya gitmiyor ki zaten. Bar Oğlum bu Abdülkerim Bardakçı'nın saçına ne olmuş? Bakın iyi izleyin. Bir daha vereceğim Abdülkerim'e. Neredesin Abdülkerim? Bu Abdülkerim olamaz lan. Abdülkerim Bardakçı. Mertens.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Mertens yapma.
Tüh ya. Rakibe bir şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. İlk yarı bitti arkadaşlar. Evet. İlk yarı. Oğlum bu ne biçim isim lan? N B G G G G I N L.
Konuş artık.
Çok değişik bir isimler var.
Üç.
Ee, Endrick aldı. Mohamed Salah. Mohamed Salah gitti. Mohamed Salah orta açacak. Mohamed Salah bekledi. Yaptı ortasını. Bir voley ve gol. İlk volemizi Mertens attı. Evet. İlk voleyi Mertens attı beyler. Bakalım ilk rövaşatayı kim atacak? Bu maçta olmayabilir ama gelecek serilerde belki kimin attığını görebileceğiz. Şimdi mom bir saniye bir şey deneyeceğim. Aga be, son anda. O Mertens'in attığı harikaydı. O Mertens için bir like. Bir like gelsin Mertens için. Ben bir Fenerliyim ama şu an takımımızı, yani takımda Mertens var. Bir şey olmaz ama. Mal ettiler lan. He? Aldık. Gidiyor up plaseni ve gol. Evet. dört sıfır herhalde. Kolay oldu maç. dört sıfır. Arkadaşlar logom da harika değil mi? Nasıl aldığımı size göstereceğim. Siz de gidip alın. At araya. Offside vermek hocam. Tamam, offside verme. Bu kim? Bir şey diyeceğim, bu kim lan? Ben bunu yeni tanıyorum. Hayır, ben bu biliyorum kadromda var ama ben böyle futbolcu hayatımda hiç tanımıyorum. Tanıyan var mı? Ya var da söylesin aga. Bilmiyorum ben. Ya neyse, futbolcu işte ya. Koş oğlum. Hayır. Ya oğlum acele etme. Ya Endrick ne yapıyorsun? Tamam, olabilir böyle hatalar, sıkıntı yok. Ortaya geçseniz oğlum, orta açacağım. Ortaya geçin. Yap ortanı. Vur kafayı. Ah be. Oğlum ya beş sıfır oldu maç. Mohamed Salah. Oy. Bir de çaktım oğlum buradan doksana direkt. Endrick ve gol. Ama offside. Şansımız yaver gitmiyor bu sefer.
Şimdi ileriye doğru attılar. Bardakçı kafayı vurdu. Ta kendi yarı sahamızdan öbür yarı sahaya kadar kafa attı Abdülkerim Bardakçı. Ugerta. Ugarte pardon. Bakın şimdi izleyin. Golü izleyin. Olmadı. Ayağını oturtmadı adamın. Çok özür dilerim. Sözümü tutmadığım için pardon. Evet, maçı beş sıfır yendik. Şimdi karşı atak maçı atacağız. Maçı yendik evet. Beckham atmış, Salah atmış, Mertens, Endrick ve öyle bir futbolcu. Adını bilmediğim için şuna diyemiyorum. Çok kusura bakmayın. Alalım şunları. Bir dakika, çok güzel olmuş. Evet, on level oldum. Uf, arkadaşlar bugün gerçekten. Arkadaşlar başka hangi oyunlara sizlerle birlikte başlayalım? Yorumlara yazın. <clears throat> Yani ben bunu sizlerle birlikte başlamadım. Yani biraz kastım. Sonra sizlerle birlikte başladım. Ama olsun. Olsun. Siz gördünüz gene de benim emeğimi. <coughs> Haydi bakalım. Oğlum, Ko Korocor. Koro Korokar. Kor. Korokar. Konuşamam mı? Bu bizim takım. Ferdi Kadıoğlu'muz var. doksan dokuzluk. Oğlum nasıl doksan oluyor lan? Ben onu anlamadım. Endrick direkt vursan alacağım ha. Vur. Kaleci harika tuttu. Şimdi Endrick geldi. Endrick gol. Evet. Yapıştırdı kaleye dedi diyecektim tam. Muhammed Salah yaptı ortasını. Endrick ve gol. Bunlar benim için alışkın goller olduğu için arkadaşlar. Lan nereye atıyorsun lan? Pış. At araya bomboş. Ver. Oğlum biz bu adamı kaybetmeyelim. Vur. Yes. üç bir. Vur ve gol. dört bir oldu maç. Tekrardan geldik. Vurduk ve gol. Kaleciler çok kötü ya. Yaptı. Oha, biraz fazla yaptı herhalde ortasını. Kaleye gidiyordu lan. Gördünüz mü? Gol. Benim takımda genellikle sol ayaklılar var. Mesela bak bu da sol ayak.
Gelişine bitir. Beckham, Beckham. Beckham yapma, sen bunları yapacak adam değil misin ya? Attın oraya. Muhammed Salah top nefis bir doksana çatala. Endrick. Endrick ve gol. Süre doldu. dokuz üç yendim adamı. Arkadaşlar adamı dokuz üç yendim yani. Daha ne diyeyim adama, daha ne diyeyim ve evet. Amatör iki olduk bunda da. Alalım. Bakalım neler verecek. Güzel. Güzel güzel. Şunu da alalım. Kalecimiz kaptanımız. Evet. Şu karşı atak ili materyali çıktı ya verdi. Bunu da aldım. Ee, arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Umarım çok keyifli bir video olmuştur. Umarım sevinmişsinizdir bu video sayesinde. Ee, yarın saat, şu an saat kaç? bir. Yarın saat bir buçuk gibi video atacağım. İzlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın.